Adanalı çak bakayım selamını. Sen konuşacaksın ilk önce.
Herkese selamünaleyküm. Ee, Karaman'a geldik arkadaşlar Can Yemlik olarak.
Aleykümselam.
Karaman'da Nuh abimize küçük baş ekipmanları getirdik.
Bura neresiydi?
Ee,
Yeni Dünya Organik Limited şirketi değil mi? Yeni Dünya Organik Solucan Gübre'nin yeri.
aynen öyle. Solucan gübresi.
Evet.
Ee, gönül rahatlığıyla solucan gübresi de sipariş verebilirsiniz arkadaşlar.
Yok, sen onun reklamını yapma. Sen kendi reklamını yap, tamam mı?
<laughs> Arkadaşlar
Bizim sana reklamımız var.
şöyle şamandıralı suluklarımız bir buçuk metre.
Yanaş kardeş.
Şama, e, hortumu takıyoruz. Hortumu taktıktan sonra otomatikmen zaten doluyor. Gider yerimiz var. Orada tapayı takmışız. Orada abi kendiniz hortum takıyorsunuz bana. Pis suyu lağıma gönderebiliyorsunuz. Ondan sonra aynen öyle abi.
Hayvanlar sağlıklı su içecekti.
Her zaman hayvanın önünde temiz su olacak arkadaşlar. Şu da küçükbaş akıllı otomatik kuzu yemliği.
Göndermeye gerek yok.
Bunun içine yem katacaksınız, ellemeyeceksiniz. Kenara çekilen hayvan yedikçe yiyecek. Bu et aldırır, anca et aldırır. Başka bir şey yapmaz bu. Hayvan yemi zedelemez, dökmez de bunun içinde kesinlikle.
Şu tarafa geç.
Buna gelecek olursak
Şu yandan çek şunu. Yandan şuradan.
şöyle arkadaşlar on sekiz başlık sığar buna.
Oradan çek.
Kilitleme sistemi. Keçi koyun uyumlu, fark etmez. Hayvan şuradan gelince kafayı taktan bir daha çıkmaz bu. Buna kırkımını yap, aşısını yap, sütünü sağ. Bu çok rahatlatır sizi. Ondan sonra kol şurada var. Kolu açtıkça kendileri otomatikmen boşanır zaten. Bu çift, her çiftliğe şart olan bir şey aslında.
En önemlisi bu değil mi?
En önemlisi burada bu arkadaşlar. Her çiftliğe şart. Kilitleme sistemi. Bunlar da balya için. Ee, iki buçuk metrede arkadaşlar.
Hangisi gel.
Balya ızgarası da var burada. Izgarayı üste taktık mı hem normal saman yemlik olarak kullanırsınız, hem de balya olarak kullanırsınız.
Gel.
Hayvan balyayı kesinlikle dökmez. Nuh abimize hayırlı olsun. Nuh abi bir şey diyecek misin sen?
Ben çok şeylerdirim. Şu muhasebecinin e, arıyor herhalde. Ona da sen kontrol et. Adam bir şey yapıyordu. Kardeşlerim, Allah'ın selam bereketi üzerinize olsun tekrar. Şimdi şöyle bir şey var. Yurt dışında bir yatırımcı ortağımızla tam teşekküllü, tam tesisatlanma. Şimdi e, bir işe giriyoruz. Bu bizim bu küçükbaş hayvancılığı bizim memlekette, Türkiye'de daha doğrusu çok kara düzen yapıyor insanlarımız. Bu malzemelere e, biz para veriyoruz. Tamam, sonuçta birçok insanlarımız bu malzemelere para vermiyorlar. Ne yapıyorlar? Süt sağım makinesi ıvır zıvır yemli cartı curtu derken bunlar bir dünya para yapıyor. Ama insanlarımız korkuyor. Bu işler kolaylıktır güzel kardeşlerim. Bu malcılığı dört dörtlük tam sistem yapacaksanız bu yapılan ürünleri kesinlikle almanız lazım. Allah'ın izniyle e, bu malzemeler geldikten sonra kardeşlerimizle biz küçük bir başlangıç yapıyoruz ha. Onu da söyleyeyim. Buradaki malzemeler küçük bir hayvan başlangıcı için. Ben bu çadırın içinde dolduracağım. Benim telefonum çaldı.
Şimdi bu e, küçük bir başlangıç dedim. Kesinlikle daha büyük tesisatlarda geleceğiz. Bir de şey kuracağız. Mandıra kuracağız Allah izin verirse. Yani tam full, tam sistem. Bu malzemeler kesinlikle çok çok işinize yarayacak. Özellikle şu. Biz kardeşlerimiz Adana'dan geldi. Ee, burada da Adana Ceyhan'dan geldi.
Adana Ceyhan.
Burada da isimleri yazmışlar. Ceyhan Yemlik yazmışlar. Ee, bu kardeşlerimize eğer e, ben de video YouTube'da çekeceğim. Kardeşlerimiz zaten yayın yapacak. Bu kardeşlerimiz eğer beni YouTube'dan arayan olursa da irtibat numaralarını da veririm. Bir de şu numara, telefon numarası var mı kardeş üstünde?
Efendim Ahmet abi.
Şöyle yaklaş telefon, net çek bakayım.
Abi ben daha şey kardeşim de bir iki tane işi var burada.
Net çek. Heh, dursun biraz e, almalar için.
Tamam abi, tamam iki dakika. Tamam abi.
Güzel. Yani bir işe başlıyoruz. Vatana millete hayırlı olsun. Kardeşlerime de çok teşekkür ederim size kardeşler.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Geldiniz, malımızı teslim ettiniz, emanetinizi aldınız Allah'ın izniyle. İnşallah bugünden sonra daha güzel çalışırız. Şu telefon olarak da gelsene şu elimizi bir sıkışalım kardeş.
Allah razı olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Paramız da size bereketli gelsin.
Allah razı olsun.
İnşallah bizim işimiz de uğurlu olur kardeş.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Telefonu çeken aslında el sıkışacaktık da. Neyse olsun bakayım hadi.
İnşallah abi.
Ulan Hüseyin. Ha ben o